Lütfen Meher anne, lütfen.
Pram oğlum. Pram. Gel buraya.
Lütfen.
Hadi süveterini giy.
Lütfen Meher anne, Pram süveter giymeyi sevmiyor.
Pram, eğer süveterini giymezsen Meher annen seninle konuşmayacak. Hadi.
Lütfen Meher anne, Pram zaten çok sıcakladı.
Ama oğlum, üşütmek ve öksürmek insana haber vermez. Alo, Pram ben öksürük. Bu akşam geleceğim demez. Hadi giyin bakalım.
Hayır Meher anne, lütfen, hayır.
Hava soğumaya başladı Pram. Ya hasta olursan? Hadi, hadi canım.
Lütfen Meher anne.
Hadi. Benim akıllı oğlum.
Lütfen Meher anne.
Hadi bakalım.
Lütfen Meher anne.
Hey, bu da neymiş? Pram, döndüğünde beslenme çantana bakacağım. İçine koyduğum her şeyi bitirmiş olacaksın, tamam mı?
Tamam Meher anne, Pram seni çok seviyor.
Meher annen de seni seviyor. Hadi. Şimdi hemen okula. Tamam.
Hoşça kal Meher anne.
Görüşürüz. Çanta. Soni, Pram'ın okul çantasını ver. Pram bekle. Tanrım bu çocuk. Pram oğlum.
Meher'in dünyası Pram'ın etrafında dönüyor.
Burada kalabilir miyim? Sadece Pram'ın Meher annesi olarak sonsuza kadar.
Meher? Meher?
Aa, gelsene.
Meher! Özür dilerim Meher.
Aa, ben özür dilerim. Saçımdan akan su yerleri ıslatmış. Affedersin.
Sorun değil. Hadi şimdi hazırlan Meher. 10 dakikaya çıkıyoruz.
Sarabjit. Ama soruma cevap vermedin.
Dedim ya, hadi hazırlan. Dışarı çıktığımızda her soruna cevap alacaksın.
Ama ben dün geceki sorumun cevabını istiyorum.
Aa, hatırlıyor musun? Benimle terasta ilk kez konuştuğunda sessizlik bir cevaptır demiştin.
Bir yerde okudum Meher. Sözler kulağa ulaşır. Sessizlik göğe ulaşır.
Bu demektir ki sessiz kalmak evet demek. Ama senin bu sessizliğin her neyse. Ben hemen hazırlanayım.
Meher, merak etme, çok yakında sessizliğimin ne demek olduğunu anlayacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.